yirmi dört Ocak Pazartesi, Cumhuriyet Gazetesi. Mehmet Ali Güller. Âdem'in şeytana uyması cahilliktir. Sezen Aksu'nun şarkısında Adem ve Havva için cahil demesi dini hakaret değildir. Zira Allah yasakladığı halde Adem'in şeytana uyarak elma çalması ve bu nedenle cennetten kovulması gerçek dindarlar için zaten cahilliktir. Arapça C H L kökünden gelen cahil, bilmeme, habersiz olma demektir. Adem'in şeytan tarafından kandırılabilmesi cahilliktir. Sezen Aksu'nun şarkı sözünde kastettiği tam da budur. Binmişiz bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Selam söyleyin o cahil Havva ile Adem'e. Kaldı ki Erdoğan'a telefon açarak A K P'nin açılımına karşı çıkanları iki cihanda lekeli ilan edebilmiş bir Sezen Aksu'nun, yani öbür dünya inancına sahip bir Sezen Aksu'nun dini hakaret etmesi zaten düşünülemez. Peki o zaman bu mesele neden büyütüldü? Elbette A K P'nin bir gündem değişikliğine ihtiyacı var ve buradan hareketle toplumsal kutuplaşmayı derinleştirmeye, kendi tabanını safta tutabilmek için laik dindar kavgası yaratmaya ihtiyacı var. Nitekim Erdoğan'ın cami cemaati önünde Hazreti Adem Efendimiz'e uzanan dilleri koparmak bizim görevimizdir demesi, dindar tabanı parti safında tutma amaçlı ancak dindarları laiklere karşı kışkırtan ve çok tehlikeli bir tehdittir. O nedenle A K P'nin gündem değiştirmek istemesi diyerek soruna sırt dönülemez. Zira yirmi yılın özetidir. A K P, siyasal İslamcı davası için sürekli bu tür baskıları yapmakta, toplum üzerinde bir korku iklimi oluşturmakta ve adım adım yaşam alanlarımızı daraltmaktadır. Gündem değişikliği diyerek bu saldırılara karşı koymayan bir toplum giderek özgürlüğünü yitirecektir. Sezen Aksu'nun da pek çok neoliberalin de anlamayarak yirmi yılın bir kesitinde A K P lokomotifine vagon olmasının faturası bunlar. Türbana özgürlük diyerek özgürlükçüleri avlayanların gücü kazandığında etek boyuna karışacağı bir sır değildi. Yunus Emre'nin cennet cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri, isteyene versen anı, bana seni gerek seni dizesini bile sansürleyen bir iktidarın, demokrasi propagandasının arkasına dizilenlerin günü geldiğinde sıra sıra A K P'nin hedefi haline geleceği sürpriz değildi. A K P siyasal İslamcı bir partidir. İttifak yapmaz, müttefik bulur, kullanır ve atar. Ve laiklik demokrasinin olmazsa olmazıdır. Laikliğin budandığı yerde demokrasi budanıyordur. Gazeteci Sedef Kabaş'ın Tele birdeki programda Sezen Aksu'yu dilini kopartmakla tehdit eden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bir Çerkez atasözü üzerinden eleştirmesi ve gece yarısı saat ikide o sözleri nedeniyle evinden gözaltına alınması, hızla tutuklanması, iktidarın toplumun özgürlük alanlarını ne derece daralttığını gösteren bir başka olay oldu.
O atasözü üzerinden bir eleştiri yapılması elbette şık bulunmayabilir. Nitekim bu tür sorunlu benzetmeler içerikteki doğruların önüne geçer hep. Hukukçuların görüşü net. Metaforlar üzerinden ağır eleştiri yapmak gazetecilerin hakkıdır. O hakka karşı gözaltı uygulamak ifade özgürlüğüne aykırıdır. Tutuklama hukuka aykırıdır. Siyasetçilerin ağır eleştirilere açık olması evrensel hukukun ve demokrasinin gereğidir. Sezen Aksu'nun şarkı sözü, Sedef Kabaş'ın atasözü, Gülşen'in sahne kostümü, Selçuk Tepeli'nin haber yorumu ve benzeri yüzlerce konu üzerinden iktidarın yürüttüğü hedef alma operasyonu sonuçları itibariyle salt gündem değiştirmek için değildir. Tersine A K P'nin kendi gündemini uygulayarak davasının amacına ulaşması içindir. Bunun için de toplumu korku iklimiyle sindirmeleri gerekmektedir. Yani iktidar Sezen Aksu'yu hedef alırken aslında onun şahsında toplumu hedef almaktadır. Yurttaş da Sezen Aksu'ya bunu yapan bana ne yapmaz duygusunun ortaya çıkmasını istemektedirler. Ancak nafile bir çağrıyla sabah ifade vermeye gelebileceklerin sırf toplum üzerinde bir korku iklimi yaratmak amacıyla gece yarıları evinden gözaltına alınması emin olun artık korku yaratmıyor. Ancak o çok önemsediklerini söyledikleri ve saraylarla, uçaklarla yükselteceklerini propaganda ettikleri ülkemizin itibarını zediliyor.